Aramızdan bazıları mizanın önüne, terazinin önüne geçtiğimizde günahlarımız fazla gelirse, sevaplarımız az gelirse Allahü Teala tuttuğumuz bir tek günün orucu sebebiyle sevapları günahların üstüne getirebilir. Bahane eder. Allah Teala kutsi hadiste buyurdu. İnsanın bütün yaptığı ibadetler kendisine aittir. Oruçsa bana aittir. O sadece benim içindir. Mükafatını ben veririm. Bakın, bir kulun yaptığı ibadetler on mislinden yedi yüz misline karşı ödüllendirilir. Ancak orucun misli yok. Oruç ibadeti kulun kendisine ait değildir. Bizzat Allah içindir. Riya ihtimali yoktur. Ramazan'da bir adam bir yere iftara gitse ve dese ki yarın Allah için oruç tutacağım. Ramazan zaten farz orucu. Riya olur mu? Olmaz. Farzın riyası olmaz. Oruçta tam bir ihlas mevzu bahistir. Münafıklar oruç tutmaz. İnsanların içindeyken yemiyor gibi görünür. Evlerine giderler, yerler. Oruçta riya mümkün değildir. Bundan dolayı Allah Teala Hazretleri bütün ibadetlerimize bir miktar mükafat koymuş ama orucun mükafatını gizlemiştir. Allahu alem, aramızdan bazıları mizanın önüne, terazinin önüne geçtiğimizde günahlarımız fazla gelirse, sevaplarımız az gelirse Allahü Teala tuttuğumuz bir tek günün orucu sebebiyle sevapları günahların üstüne getirebilir. Bahane eder. Gizlemesinin bir sebebi de budur diyor alimler. Şu halde kardeşler, nefsi terbiye etmek için olan bu ibadetten uzaklaşacağımız şu günlerde sevinmeyelim, üzülelim. Bak, her gün Allah bizim nefsimizi terbiye ediyor. İmam Rabbani Hazretleri mektubatta anlatıyor. Allah nefsi yarattı, insanı yarattı. Sonra neyi yarattı? İnsanın içindeki haramları isteme kabiliyeti, nefs. Şeytandan yetmiş derece daha kuvvetlidir. Nefsi yarattı ve ona sordu. Sen kimsin ey nefis, ben kimim? Nefis ne dedi? Sen sensin, ben de benim. Allah'a karşı aklı başında birisi böyle bir şey söyleyebilir mi? Nefsin aklı yok. Yaradanını tanımıyor. Allah Teala Hazretleri buyurdu ki götürün bunu ateşte yakın. Nefsi götürdüler ve bin yıl ateşte yaktılar. Getirin bana dedi. Nefsi bana getirin. Melekler nefsi geri getirdi. Yine sordu. Sen kimsin, ben kimim? Nefs dedi ki sen sensin, ben de benim. Bakın, terbiye olmuyor. Ateşe atılıyor. Hala dik kafalı. Hala Rabbini tanımıyor. Terbiye olmuyor. Allah Teala buyurdu ki bunu aç bırakın. Gıdasını vermeyin. Nefis bir gün sonra dedi ki beni Rabbime götürün. Bir gün. Nefis kadar kafir hiçbir varlık yoktur. Onun terbiye yöntemi nedir? Oruçtur. Allahü Teala ibadet verme bahanesiyle bizi terbiye etmek istiyor. Bizi istediği sınıfta bir kul yapmak istiyor. Bundan dolayı bu oruç bize ibadet olarak geliyor. İmam Gazali Hazretleri orucu nasıl anlatıyor bakın. Oruç bir yönüyle samediyet, kimseye muhtaç olmama sıfatıdır. Samediyet. Kimdir Samet? Allah'tır. Allah yer içer mi kardeşler? Yemez içmez. Uyur mu? Uyumaz. Yorulur mu? Yorulmaz. Allahü Teala Hazretleri Ramazan ayı girdiği zaman bize orucu farz kılmakla samediyetin bir miktarını bize öğretmiş oluyor. Allah yiyip içmediği gibi biz de onun ahlakıyla ahlaklanıyoruz. Ramazan ayı boyunca. Leyse kemislihi şey'un. Hiçbir şey onun misli ve dengi değildir ayeti kerimesini Ramazan boyunca yaşıyoruz. Bütün hayvanlar yiyor. Hayvanlara oruç yok kardeşler. Hayvanlara oruç yok ama insanlara oruç var. Biz Allah emrettiği için gıdamızı kesiyoruz ve mükafatını Allah'tan bekliyoruz.